Herkese tekrardan merhaba. Bir aktüel videosu da karşınızdayız. 5 Ocak Salı gününden itibaren BİM marketlerde geçerli olan kampanyalı ürünleri sizlere aktarmaya çalışacağım. İlk ürünümüz ayçiçek yağı kırlangıç 4 litrelik bir ürün 47 lira 90 kuruş. Daha sonra Torku'nun geleneksel tereyağı 1 kilogramlık ürün 46 lira 90 kuruş. Şu an tereyağı çok pahalı biliyorsunuz. 46,90 avantajlı duruyor ama ben Torku'nunkini daha önce almadım. Dilimli koyun keçi klasik beyaz peynir 25 lira 90 kuruş. Dana kangal sucuk 18 lira 90 kuruş, 300 gramlık sucuk. Dana kavurma 18 lira 90 kuruş, 260 gramlık yemeklik pastırma 200 gramlık 16 lira 90 kuruş. Yani pastırmaya göre fiyatını çok ucuz buldum çünkü kilogram fiyatı 85 liraya falan geliyor arkadaşlar. Taze kaşar peyniri 600 gram 16 lira 90 kuruş. Labne 160 gram 14 lira 90 kuruş. İçimin üçlü ürün olarak gözüküyor. Pınar uzun hindi sosis 5 lira 95 kuruş. Hindi parça salam 3 lira 50 kuruş. Hindi jambon 2 lira 75 kuruş. Aç bitir hindi fıstıklı salam 2 lira 75 kuruş. Şipşak piliç kokteyl sosis 170 gram 3 lira 95 kuruş. Küp soğan 4 lira 95 kuruş. 400 gramlık somon 18 lira 90 kuruş. Karides 15 lira 90 kuruş, 500 gramlık ürün. Kakaolu protein süt 4 lira 95 kuruş. Vanilyalı süt 6 lira 75 kuruş. Kadın parfüm Secret Attitude olarak geçiyor. 50 mililitrelik bir ürün 17 lira 95 kuruş. Sıvı el sabunu mandalinalı demiş 4 lira 95 kuruş. Duş jeli mandalinalı yaseminli 9 lira 95 kuruş. Maybelline maskara 19.90. Fondöten süngeri 8 lira 95 kuruş. Dudak koruyucu kavanoz 8 lira 95 kuruş. Vazelin 8 lira 95 kuruş, 150 mililitrelik bir ürün. Deodorant erkek demiş 75 milimlik 8.95. Saç ve vücut şampuanı erkekler için 5 lira 95 kuruş. 3 aşamalı maske kiti 6 lira 95 kuruş. Tırnak bakım seti üçlü 12.90.
Kapital şampuan 8,95. Saç bakım kremi Gliss 200 ml 8,95. Katı güzellik sabunu 4 lira 95 kuruş. Beşli ürün 5 tane 75 gramlık. Masaj aleti 9,95. Nostalji kolye 12,95. Nostalji küpe 7,95. Nostalji tokalar 8,95. Ve kolonya sprey halinde 6 lira 95 kuruş. 100 mililitrelik bir ürünmüş. Mega havlu kağıt 10 lira 95 kuruş. Tuvalet kağıdı 6,75. Kağıt mendil solo 4 lira 95 kuruş. Ve son olarak ultra yoğun çamaşır suyu Güldal 750 mililitrelik bir ürün 2 lira 95 kuruş. Kazançlı alışverişler ve sağlıklı günler diliyorum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olarak desteklerinizi lütfen